Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru soruldu. Diş dolgusu ve kaplama dişler gusle mani olur mu? Diş çürüyünce ve içi oyulunca ya çekil protez yapılmakta veya oyuk kısım doldurulmaktadır bilindiği gibi doktorlar tarafından. Protez esnasındaki yandaki dişler inceltilerek üzerine kaplama geçirilmektedir. Yani iki diş, yandaki iki diş inceltiliyor. Üzerine e, protez yapılarak iki dişten köprü atılıp kaplama yapılıyor. Bu tip uygulamalar var. Ortadaki diş çürümüşse ve o, o diş çekiliyor ve yandaki iki diş üzerine protez yapılmak suretiyle köprü şeklinde kaplama da yapılabiliyor. Çünkü bu tedavi bir zaruretten dolayı yapılmaktadır. Zaten bugün diş tedavisinde mutlaka bu iki yola başvurulmaktadır. Dolgu yapılmadığı takdirde çürümeye engel olunamadığından çürüyen diş kaybedilmektedir. Bunun önüne geçmek için de dolgu yapılarak diş uzun bir müddet muhafaza altına alınmaktadır. Ayrıca diğer e, tedavi yolunu anlatacak olursak, e, diş çekildiğinde boşluk kalmakta ve insanlar yeme ve içmede zorluk çekmektedir. Bu nedenle e, diş eklenmekte. Yani kaplama yapılarak, yanlardaki dişlere kaplama yapılarak oraya bir diş eklenmektedir. Bu da zaruretten kaynaklanmaktadır. Rabbimiz Maide suresi altıncı ayette şöyle buyuruyor. Allah size bir güçlük yüklemek istemez. Fakat sizi arıtıp e, yani temizlenmenizi sağlayıp üzerinize olan nimetini tamamlamak ister. Belki şükredersiniz. İşte böyle bir zaruretten dolayı dişe dolgu yaptırılır ya da kaplatılırsa artık o dolgu ve kaplama maddesi dişin kendisinden sayılmaktadır. Bu nedenle de gusle bir engel teşkil etmez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.